Gelin.
Kayıt devam.
Gelin şimdi ver telefonu, video mu çekiyorsun?
Enes orası
He.
Çek bizi.
boş geç.
Beni çek. Özellikle beni çek.
Beni de çek.
Hadi. Beni susun. Susun. Sus yapma Enver yapma.
Lan.
Bakın arkadaşlar şimdi ne ailecilik oynayacağız.
Bakın çantamıza. Bakın çantamıza.
Evet ben. Ne?
<laughs>
Evet bu Meyra.
Arkadaşlar buna bakmayın.
Susun. Bu. Evet arkadaşlar bu Meyra. Anne olacak. O yüzden şuraya getirdik.
Ben abla tabii. Ben bebek.
Sana diyor Doruk.
Ne?
Beni çek, beni çek, beni
Ben eve
Hey, dur
çek.
gitmeyeceğim.
sen git lütfen.
Beni çek, beni çek. Evet arkadaşlar sizlerin gizleyecek misiniz? Ne? Ne?
Gitmeyeceğiz.
Gelme. Kaplumbağa deden.
Gitmiyoruz. Bir abla gitmiyoruz.
Gidiyor musun?
Gitmiyoruz.
Kızar annemize. Ben söyleyeyim.
Ben bebekim.
Ne?
Aradım.
Kızar.
Sadece eve
Bizim burada tek
Ben bebek.
gitmek için beş.
başına fark ediyoruz ya.
beş on dakika daha izin verdi.
Ama bak Semra abla dedi kızacakmış anne.
Ben en
Neyse.
Alp'i çeksene be.
küçük bebeğim.
Kızar dedi.
Enes, Enes bir Alp'i çeksene, bir şey yapacak.
Onun için zaten aradım. O da o, onu söyledim.
Evet yalan söyleme.
Hep üçüncü katta kalacağımı söyledim.
Hiç. Söylüyorsun.
Bir de Doruk var ya, arabanı Doruk araba kırmıştı ya. Ha, onun suçunu Enes'e atıyor.
He sus.
Ben kırmamıştım.
Evet arkadaşlar yapma Enver Ali.
Neyse.
Bu Enver Ali bebek olacak.
Gel o zaman
Ve
Evet, en küçük.
Geç. Arap.
Geç bebek
durun
Ben be.
bebek bebek.
bir kayıt dur.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Neyse. Doruk suçu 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 üstüme atıyor.
Herkes gelsin.
Hem hem suçlu hem güçlü.
Konuşan, konuşan oynamıyor. Herkes gelsin.
Konuşan yani.
Sus.
Doruk ben kırmadım.
Sadece ben konuşabilirim.
Anlıyor musun? Beyinsiz misin?
Konuşan oynamıyor. Sus Enes.
Bak dedim.
Neyse.
Konuşan oynamıyor. Susun. Gelin.
Nasıl?
Konuşan oynamıyor. Gelmeyen oynamıyor. Geçin.
Ben küçük bebeğim.
Ne ne olduğunu söylüyorum yani efendim.
Gel.
Alp geliyor, onu
Evet.
Ne için
bebek sayılır zaten.
Tamam.
alkışlıyorum?
Bu annemiz.
Neyse.
Yürü anne.
Aa!
Yürü yürü yürü. Bu
En küçük bebeğimiz.
bu bebek. Gel Alp.
En küçük.
Ben de ortanca kardeş ya da büyük abi.
Hayır sus. Sus. Gel gel sen bebeksin.
Şimdi.
Evet. Bu Alp.
Aç.
Bakın. Bu bebek.
En küçük.
Geç Enver'in yanına geç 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 geç. Evet. Ben bebek olacağım. Neden? Bebek daha eğlenceli. Evet. Bu Derin.
Tamam.
Ortancı olacak. Geç ortancı
Yani
Ben ne olacağım?
abla. Bu Bozkır.
Ama ben onunla aynı takımda olacağım.
Çocuk. Sus.
Hayır.
Çocuk. Bozkır ve Doruk çocuk olacak.
Ne?
Sen ee, sen de çocuksun, geç.
Aynı okula.
Çocuklar oraya.
Abla.
Bu Hira abla olacak.
Anladım. Dur sesi. Gelsin.
Evet, rollerimiz belli oldu.
Hmm.
Artık oyuna geçelim.
Tamam. Arkadaşlar oyun...
Enes sen de ortanca çocuksun, tamam mı?
Tamam ortancayım.
Tamam mı?
Tamam.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Brawl Stars alt sıra Hira'ya abone olun.
Evet. Bir de Tığıl Cipsi Sevgisi Enes Önen kanalına abone olmayı unutmayın. yüz abone olalım. Haydi devam.
Arkadaşlar kaydı ben durdurdum tabi. Ee, video durmadı. O yüzden bir like'ınızı ve bir abonenizi ve bildirimleri açmanızı isterim. Haydi bay bay. Geç, yani geçelim.
Bura. Ya ben ne yapacağım? Bura bebeklerin odası.
Zaten.
Arap geldi, Arap.
Neyse ben şuraya geçeyim.
Oha Bozkır. Yuh gebereceğim şimdi.
Ben burada uyuyacağım. Ben de çıkıyorum.
Vermem desek.
Galiba Bozkır geberecek.
Orası geldi.
Evet, evet, Enver Susun.
Aras geldi.
Konuşan oyundan diskalifiye olur.
Doğru.
Yani oyundan çıkar. Susun. Ay, sana rol kalmadı kanka, çok kalabalık.
Orta.
Rol kalmadı diyorum, rol. Yatma yeri kalmadı demiyorum.
Ee,
Rol kalmadı.
Ben burada yatıyorum.
Evet arkadaşlar, bura bebeklerin
Anneyim.
Lol ne demek?
odası. Yani bu otur.
Yani. Ay tövbe tövbe.
Otur otur otur. Evet.
Ben burada yatıyorum.
Bura.
Ben burada.
Susun bir. Derin sen oradan çık. Ora annenin odası.
şarjı.
Derin gel sen buraya.
<laughs> Anne baba mı oynuyor?
Gel buraya.
Anne baba mı oynuyor?
Evet. Sus sen değilsin.
Oha ya.
Hiçbir şey.
Hira. Şarjım bitiyor.
Baba ol.
İki kaldı.
Ne çok
Kapat.
Şarjın.
kalabalık.
Tamam arkadaşlar, kapatıyoruz. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>